Allah'ın izniyle Dicle Piran Hak-Der'i açmış bulunuyoruz. Allah-u Teala böyle yüksek, şerefi yüksek olan bir e, olumlu şeyi bize nasip ettiği için buna ne kadar şükretsek, hamd etsek azdır. Dicle'de bir İslami toplum kuruluşunun bulunmaması çok büyük bir eksiklikti. İşte biz bunu doldur, e, bu boşluğu doldurduk. Allah-u Teala işte Müslümanlara daha faydalı olabilmeyi vesile kılsın. İnşallah daha güzel, olumlu işlere vesile olur. Ee, bir derneğin bulunmayışı, mesela Dicle'de geçen sene bir siyer yarışması düzenledik. Bir hafta boyunca mesela bunun olmamasının bir sıkıntısını çektik. İnşallah daha güzel ve e, olumlu işlere vesile olur umuduyla açtık. Allah Teala Müslümanların yardımcısıdır. İnşallah bu e, boşluğu güzel bir şekilde doldururuz ve işte Müslüman halkın bizden beklentileri fazladır, gerçekten fazladır. Bu derneğin açılmasıyla bunları inşallah yavaş yavaş bu boşluğu doldururuz.
Toplumun bilinçsiz ve inancını kaybetmiş insanları şefkate muhtaçtır, rahmete muhtaçtır, uyarılmaya muhtaçtır, nasihate muhtaçtır, hatırlatılmaya muhtaçtır. Onlara götürmemiz lazım, acımamız lazım, taşımamız lazım. Rabbim taşıyanlardan kılsın. Rabbim inşallah peygamberin görevini, peygamberlerin görevini bu asırda İslam'ı taşımakla, hidayeti taşımakla, insanların maddi manevi ihtiyaçlarını ulaştırmakla sorumluluğunu en güzel şekilde yerine getiren, Allah'a yüzü ak bir şekilde dönen ve Allah'ın rızasına ulaşan kullarından kılsın. Allah derneğinizi mübarek kılsın, hayırlı çalışmalara vesile kılsın, sayısını arttırsın, içini doldursun, hayırlı amellerinizi bereketlendirsin. Rabbim hayırlara vesile kılsın.